Origami silah yapımı level 2. Bir şekilde katlıyoruz. Bir kez daha katlıyoruz. Bir kez daha dikine katlıyoruz. Ortasından katlıyoruz. Bu iki parçayı yukarıya katlayıp sonra geri açıyoruz. Kat noktasına ortaya gelecek şekilde bir daha katlıyoruz. İki kat çizgisi arasına Z harfi yapacak şekilde içe doğru katlıyoruz. Diğer tarafa da yapınca şimdilik işimiz bununla bitti. Ve yeni bir kağıt alıyoruz. Kağıdı iki eşit parçaya bölüyoruz. Kağıdı 3 kez dikine katlıyoruz. Yaptığımız kağıdı diğer parçanın etrafına sarıyoruz. Açılmasın diye de bant yapıştır. Şu uç kısmı buranın altına takıyoruz. İki tarafa da yapınca böyle bir şekil alıyor. Ve bunu koyuyoruz ve birinci kağıdı alıyoruz. Kağıdın alt ucundan üst ucuna doğru ince bir boru yapacağız. Burası önemli. İki uçtan bantlıyoruz çözülmesin diye. Sonra dikkatlice ortadan ikiye kesiyoruz. Yaptığımız parçaları birleştirince silahımız tamamlanmış oluyor.